Hocam Fatih Altaylı yorum yapan bir seyirci için beyinsiz diyor. Bu konuya hakkani bakış nasıl olur?
Her şeyi yerli yerinde ve zamanında konuşmak akil insan işidir. Bugünün derdi neyse ondan konuşacaksın tabii ki. Ondan konuşmadığın zaman insanların kızmasına, seni uyarmasına kızmayacaksın yani. Bir de yok işte olur olmaz ithamlar edip de Türkiye'yi Katar, Mars'tan konuşmazsan bugün diyor, Türkiye'yi Katar'a satarsın. Daha ondan bile haberin yok yani senin. Yani Türkiye'yi Avrupa'ya satarsın sorun yok. Türkiye'ye dostluk yapan Katar'a burada iş verirsin sorun. O zaman Türkiye'yi satmış oluyorsun yani. Sen bir haberci olarak şu an konuşman gereken nedir? Dünyanın konuştuğu, Türkiye'nin SİHA'larıyla yazdığı destanı konuşman lazım. Bunu insanlara öğretmen, anlatman lazım. Ne kadar inat gözlüğüyle takmış bir takım insanların bunu örtbas etmeye çalışması ortada olsa da bütün milletimiz bu destanı yaymalı, duyurmalı. Bütün dünyada destan oldu çünkü. Biz harika bir şekilde bugün Azerbaycan'da ürettiğimiz SİHA'larla ki o fabrikada çalışan kardeşlerimizden bazıları bizi ziyarete de geldiler. İşte biraz fazla yoğun çalıştıklarından da dert yanıyorlardı. Ama elleriniz dert görmesin diyorum. Gerçekten bu büyük zaferde sizin büyük bir katkınız var. Yani siz orada savaşan askerler kadar mübareksiniz Allah katında yani. O işte biraz hakkınızdan belki feragat etme durumunda kaldınız. Onu da Allah için yapmaya niyet edin, mücahit olmaya niyet edin yani. Elhamdülillah biz bugün dünyaya meydan okumuş gibi bir hareket yaptık yani. Fransa Ermenistan'ın arkasına aldı ki Fransa'nın arkasında güçler belli. Ve biz SİHA'larımızla Azerbaycan'ın yanında durduk. Galip olduk, muzaffer olduk. Hepsine parmaklarını ısıttırdık. Bugün eğer bir şey konuşulması gerekiyorsa Fatih Altaylı sana söylüyorum. Türkiye'nin SİHA'larıyla yazdığı destanı konuşma vaktidir. Mars'taki işleri sonra konuşursun. Vesselam.